3 basamaklı ABC doğal sayısı 15 ile tam bölünebilmektedir. Yani arkadaşlar 3'e ve 5'e bölünebilmektedir bu durumda. Ne demiş? Bölünebilen bir tek sayıdır. Yani arkadaşlar ABC sayısı 5'e bölünüyorsa burası ne olurdu? 0 veya 5. Şimdi tek olduğuna göre demek ki bu ne olacakmış? AB 5 biçimde bir sayı olacakmış. A büyük B büyük C olduğuna göre kaç farklı ABC sayısı yazılabilir? Şimdi bu ABC sayısı 3'e de bölündüğü için A artı B ne olabilir arkadaşlar? 1 değil mi? 6 olup 3'e tam bölünür. Sonra bu sayıları ne yapıyoruz arkadaşlar? Üçer üçer arttırınca olur. Mesela A artı B 4 olur, 7 olur, 10 olur, 13 olur, 16 olur. 19 dersek ikisinin 9 da olması durumunda en fazla 18 olabilirdi. Demek arkadaşlar şu değerleri alabilir. Şimdi A büyük B büyük C olduğundan arkadaşlar şimdi A artı B'nin toplamı 1 olursa A büyük B, B C'den büyük olamaz. Yani 1, 0, 5 gibi bir sayı olur. Bu durumda da 1 büyük 0 değil. Değil mi arkadaşlar? Bu da 5'ten büyük olamaz. Yine 4 için de aynı şey geçerli arkadaşlar. 7 olursa biri en fazla 6 olur, diğeri 1 olur. Bu da olmaz arkadaşlar. 10 olursa ikisi en fazla 5 olabilir. Biri 6, biri 4 olabilir. Bu da olmaz arkadaşlar. 13 olması durumunda biri 7 olur, biri 6 olur. 7, 6, 5 gibi bir sayı bu olabilir. 16 olursa arkadaşlar biri 9 olur. Biri ise 7 olur. 9, 7, 5 gibi bir sayı olur ve 9 büyük 7, 7 de büyük 5'tir. Yine bunun için de aynı şey geçerli. Demek ki arkadaşlar iki farklı sayı yazılabilirmiş.